Sevgili izleyiciler, şimdi oğluma yazdığım bir nasihatı okumak istiyorum size. Bu bütün çocuklarım için, yani dünyada bütün çocuklar için geçerlidir. Ben oğlumun şahsında bütün genç nesile seslenmek istiyorum. Şeytanlar insanı talan ediyor, İki yüzlüler hep dostunum diyor oğul. Dünyayı pislikler aldı gidiyor, her olur olmaza darılma ol, darılma ol. Pislikler dünyayı aldı gidiyor, gidiyor. Her olur olmaza kırılma ol, kırılma ol. Biz dört kişi yedik, birisi hani, kara topraklarda çürüdü teni ol, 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 ol. Farkına varmazsın zehirler seni, kara yılanlara sarılma ol, sarılma ol. Farkına varmazsın zehirler seni, kara yılanlara sarılma ol, ol. Sarılma yavrum oy oy oy.
Daha neler saklı bakın kaderde, bulunmaz dost kolay kolay her yerde ol, ol, ol. Onlar senin için düşerler derde, anaya babaya kırılma ol, kırılma ol. Onlar senin için düşerler derde, her olur olmaza kırılma ol, kırılma ol. Kemteriyim bu çileyi çekemez, beklemez. Bu çileyi herkes olsa çekemez, ol çekemez. Dünyanın işi bak bitmez tükenmez. Ölümüne çalışıp yorulma ol, ol. Dünyanın işi bitmez tükenmez. Ölümüne çalışıp yorulma ol. Yorulma kuzum oy, oy. Sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, merhaba, merhaba, merhaba canlar, merhaba. Evet, bugün gene bir programda sizlere böyle bazı şeyleri paylaşarak, ben bazen bu gözlüğü kullanıyorum. Sayın izleyiciler, sakın ha yanlış anlamayın. Acaba bize bu böyle force falan mı yapılıyor diye, sakın aklınıza böyle bir şey gelmesin. Gözlerimdeki rahatsızlıktan dolayı, bana vuran bu stüdyonun ışıklarından dolayı gözlerim biraz rahatsız. Onun için bunu takıyorum. Beni bağışlayın lütfen, kusuruma bakmayın. Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi biz her zaman haklıdan yana, biz her zaman dürüstten yana tavır aldık ve bu tavrımızı sürdüreceğiz. Bizi sevenlere de sevmeyenlere de herkese gönül dolusu merhaba diyorum ben.
Dostlar, yakında seçimler var. Bakın, bir aşığınız, bir ozanınız olarak acizane size söyleyeceğim tek bir kelime var. Cumhuriyeti kurtarmak sizin elinizde. Atatürk ilkelerini yaşatmak sizin elinizde. Fakat bunun için gayret gerek. Bir, sandıkların başını beklemeniz lazım. İki, fedakarlık edeceksiniz. Gecenizi gündüzüne vakti olan insanlar gecenizi gündüzünüze katarak, keşke Türkiye'de olsaydım sevgili dostlar. Beni mutlaka o sandıkların başında, o görevin başında görecektiniz ama maalesef ben uzaktayım. Beni bağışlasınlar. Ben uzakta olduğum için de sizlere sesleniyorum sevgili dostlar. Bizi bugün için bu esaretten kurtaracak tek bir tane parti var sevgili dostlar. Bunu kabul edenlere de saygım var, etmeyenlere de. Ama şunu unutmayın sevgili dostlar. CHP'den başka bugün için bizi kurtaracak hiçbir şey yok. Cumhuriyete kurtaracak CHP, bizi de kurtaracak CHP. Bu şeriatçıların elinden bizi geri alacak tek parti var, CHP. Her ne kadar hata görürseniz, her ne kadar kusuru varsa da fakat buna sahip çıkın. Lütfen. Sizlerden rica ediyorum, sizlerden istirham ediyorum. Vicdanınıza sesleniyorum. Lütfen Cumhuriyete sahip çıkın. CHP'ye sahip çıkmak demek Cumhuriyete sahip çıkmaktır sevgili dostlar. MHP'yi görüyorsunuz. MHP bazen eyvallah, yani bazı doğru yönleri var demiyorum kötü. Fakat MHP bazen bakıyorsunuz ki AK Parti'den daha ileride şeriat konusunda. Ve içeride bu kadar yatan yiğitlerimizin hakkında canım yargılansınlar bakalım ne çıkacak diyebilen bir parti. Sevgili dostlar, evet, Perinçek'in partisi de var Türkiye'de. Fakat bu sol oyları bölmeyin. Solcular oylarınızı bölmeyin. Eğer ki feraha çıkmak istiyorsanız, özgür olmak istiyorsanız, Perinçek'in partisi de dahil CHP'ye oy verin. CHP'ye sırt verin. Başka türlü kurtuluşumuz yok sevgili dostlar. Ben bugün zaten biraz böyle politikacılar gibi konuştum ama adaylığımı falan koymuyorum. Beni yanlış anlaşılmasın. Ben sadece biraz evvel söylediğim kelimenin peşindeyim. Ben haklıdan yana, ben doğrudan yana, ben dürüstten yanayım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu iktidara ben layıkıyla sahip olacağını biliyorum. Buna inanıyorum sevgili dostlar. Bu 1000 senede elimize geçen bir fırsattır. Bunu lütfen değerlendirin. Bilhassa Alevi toplumuna söylüyorum. Biz zaman zaman geldiği zaman yamukluk yapıyoruz. Biz zaman geldiği zaman sağa sola çekiyoruz kendimizi. Çekmeyin sevgili dostlar, çekmeyin. Ve bizi gerek Gerek bağımsız olarak, gerek de sol parti olarak hiç kimseye sakın ha sakın oy vermeyin. Çünkü bunlar sadece CHP'nin oylarını bölüyorlar sevgili dostlar. Ben bunu anlıyorum, ben bunu biliyorum. Fakat eğer ki Türkiye'nin kurtulmak, gene hangi partiyi tutuyorsanız tutun canım. Ama bu seferlik CHP'yi destekleyin ki Cumhuriyetimizi kurtaralım. Yoksa Atatürk ilkeleri ayaklar altında gidiyor, haberiniz olsun. Benden bu kadar söylemesi. Evet. Dostlar, ben dediğim gibi ben haklıdan yanayım, ben dürüstten yanayım. Onun için size bildiğimi söylüyorum. Gerisi sizin bileceğiniz bir şey. Gerçi çok da ben sizlerin yamuk yapacağınızı sanmıyorum. Sizlerin hatalı davranacağını sanmıyorum. Benim anladığım her şeyi siz daha iyi anlıyorsunuz. Ama bir aşığınız, bir ozanınız olarak da bunları ben size söyleyeyim. Beni bağışlayın lütfen. Evet sevgili dostlar. Bu saat şimdi bundan sonra sizlere bir iki tane türkü. Genç kardeşlerime bir daha sesleniyorum. İnternet kullanan herkese rica ediyorum. Evinizdeki büyüklerinize bu programları lütfen izletin sevgili dostlar. Onlar bilemiyorlar, onlar açamıyorlar, onlar internetin ne olduğunu bile bilmiyorlar. Ama siz onlara yardımcı olun lütfen. Açın programları, izletin onlara. Onlar da desinler ki bizim için gayret gösteren aşıklarımız var, ozanlarımız var. Hepsi yılmamış, hepsi korkmamış, hepsi satılmamış desinler hiç olmazsa. Aşkın yazarımı sunuyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar. Hoşça kalın canlar.